Bugün İzak Hason Emlak Danışmanlığı Bodrum Şubesi'ndeyiz. Hepsiemlak ile ne kadar zamandır çalışıyorsunuz?
Ve bütün ofislerimde, burada da İstanbul'da da, Bodrum'a da gelir gelmez e, ticari taşınmaz belgemizi aldığımız andan neredeyse birkaç saat sonra e, hepsiemlak'tan çalışmaya başladım.
Sizce hepsiemlak'ın farkı ne?
E, hepsiemlak'ın farkı direkt emlakla ilgili olan insanların nokta atışıyla e, sanki bağlantılı olduğunu düşünüyorum. Hani birçok konuda ilanı olan rakiplerinizden farkı direkt emlak üzerine adı üstünde olduğu için daha faydalı olduğunu düşünüyorum. Özellikle A kalite bölgelerde.
Yeni ismimizi ve marka geçiş sürecimizi nasıl değerlendiriyorsunuz?
Eskiden çok daha iyi olduğunu düşünüyorum. Daha çok reklam vereceğinizi ve buna bütçe ayırdığınızı ve teknolojik olarak daha da yapılandığınızı biliyorum, duyuyorum. Bu da özellikle yıllardır çalışılan birçok markanın da aslında rekabetsiz ortamdan çıkıp biraz daha emlakçılara yakın olmasını sağlayacağını düşünüyorum. Bugünkü toplantıda hani sıcağı sıcağına karşılaştığımız bir durum oluşmuştu. Sizlerin hani rakibi olan, daha çok para vererek aldığımız firmanın bir ilanı girdik ve bu ilan aynı gün girilen ilanın sizde de girdiğimizde iki katı oranında görünürlüğünü gördükten sonra daha da önemsemeye başladık ve bizim ofis içindeki aldığımız yeni kurallar gereği hepsiemlak'a girmeden yer tescil edilmeyecek şirketimiz tarafından diye yeni bir kural getirdik kendimize.
Mobilden fotoğraf yükleme özelliğimizi nasıl buluyorsunuz?
Fotoğraf sekmesinde fotoğrafları güncelleme, yenileme, bu tür özellikleriyle web sürümünden farklı olarak daha kolaylıklar sağlıyor bize.
İlanlarınızı nasıl öne çıkarıyorsunuz?
İlanlarımızı özellikle turbo sayesinde daha hızlı bir şekilde ön sıralara alabiliyoruz. Ve ultra listeleme sistemiyle de ilanlarımızı öne çıkarabiliyoruz.
İlan girişindeki hız işlerinize nasıl yansıyor?
Müşterilerimizle iletişimimizde ve sahaya çıkışımızda daha hızlı hareket etmemizi sağlıyor.
Hepsiemlak'a dair eklemek istedikleriniz?
Biz emlak ofislerinin en büyük konforlarından biri, hepsiemlak'ın bize yarattığı, istediğimiz kadar danışman sayısı ekleyebiliyoruz. Dolayısıyla her danışmana isterse bir portföy, isterse iki portföy veya isterse neyse yirmi portföy için sayfa açabiliyoruz. Bu da bizim için son derece keyifli ve son derece çalışılabilmesi daha rahat bir pozisyon. Ama bu konfor bence her zaman için olmalı. Ciddi ofislerde bazen beş danışman oluyor, bazen elli danışman oluyor. E, tabii bütün bu konforu hepsiemlak bize tam olarak sağlıyor. Ve bütün ofislerimde, burada da İstanbul'da da hepsiemlak kullanıyoruz ve kullanmaya da devam edeceğiz.